Selam millet, ben Eşekten Metin ve bugün sizinle birlikte Minecraft Sade Survival oynuyoruz. Kanala bir baktım da sanırım Sade Survival yok. Ve ben de çekeyim dedim çünkü Minecraft çekmeyen kanal yok. Başlayalım hemen. Hayatta kalma, tamam tamam. Hile açık olsun, bonus sandık da açık olsun. Yaramın başı. Hah. Bakalım ne çıkacak, çok merak ettim. Ay ay. Ses kaydediyor mu? Tamam, ediyormuş. Ha, girdim. Allah. Ha, tamam, suda doğduk. Ah, bonus chest nerede? Ah, ne kastı be. Şunu tamam. Şunu düşür. Şunu hızlı yap. Ha. Hemen öyle klasik bir başlangıç yapalım. Oyalanmaya pek gerek lüzum yok. Bir dakika, şunu tamam. Ha, hepiniz biliyorsunuzdur büyük ihtimalle Minecraft'ın bu başlangıç bölümlerini. Hani ağaç kes, ağaçtan eşyalar yap, bir kazma yap, sonra taş kaz, taştan eşyalar yap, sonra demir kaz, demirden eşyalar yap falan filan, öyle bir şey oyun. Şimdi böyle bir seed neden ya? Oo, taş dağı mı diyeyim, ne diyeyim, öyle bir şey. Full taş ve orada bayağı maden olacağına inanıyorum. Tıp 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 tıp. Tıp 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 tıp. Tıp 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 tıp. Tıp tıp tıp. Tıp tıp tıp. Tıp tıp tıp. Ha, taş kazalım biraz. Benim taştan pickaxe'im yok sanırım. Şunları bir tamam. Şöyle tamam. Şunu bir koyalım. Şimdi bir tane yetmiyor abi ya. Aman, bir tane daha taş lazım. Tamam mı? Tamamdır. Heh, kazalım hemen hızlı hızlı, seri seri, vakit kaybetmeye lüzum yok. Burada kum da varmış. Aslında evimi buraya yakın bir yerde yapsam çok hoş, tatlı olabilirdi.
Aa, kum. Ah. Abi. Of, basacağım suyu. Neyse, oruç oruç küfür etmek de istemiyorum. Abi öf, çık şuradan. Aa demir. Aa demir. Şimdi 17 taş, 2 demir, tamam. Devam edelim. Şöyle. Bura benim eskiden oynadığım Hexxit şeyine çok benziyor. Ve seed'imi görmek isteyenler buymuş. Ben oraya halbuki ne yazmıştım? Aa inek. Gel buraya. Gel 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 gel. O inek cenneti. Oha ha ha. Facebook bildirimleri. Biraz önce galiba siz gördünüz onu. Skype şeyini. Umarım görmemişsinizdir. <laughs> Tıp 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 tıp. Tıp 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 tıp. Abi bu taş dağı mı diyeyim ne diyeyim, burası iyiymiş ya. Aga iyiymiş buralar. Ah. Şunu kalsın. Tıp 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 tıp. Tamam, kömür bence yeterince kazdığımızı düşünüyorum hani. Kabak tadı vermesin. Acaba açık denizlere açılsam mı hiç? Aa, benim crafting table kaldı orada, neyse. Hadi açık denizlere açılalım. Ben burayı hiç sevmedim. Atma lan. Ah, şöyle botumu yaparım giderim arkadaş. Bot derken tekne yani. Şunu da alırım. Gidiyorum ben. Burayı gerçekten hiç sevmedim. Hadi adios amigos. Hadi lan. Heh. Hadi bakalım, çıktık yollara. Oha. Lav akıyor la. Ha, orada obsidyen vardır. Yok, kırık taş var.
Oha. Ne yapmış lan bunlar? Adamlar çoğalmışlar. Vurayım mı birine? Şöyle vurunca canı gidiyor mu? Ah. Abi. Ana. Kaldık mı şimdi? Cık. Abi ya. Bu mu? Yüzerek mi gideceğiz? Ciddi misin? Cık. Abi. Aa. Niye öyle bir şey oldu ki ya? Anlamadım gitti arkadaş. Neyse. Bak batıyorum. Bak bak tam arada duruyorum bak. Ben bunu gerçek hayatta çok yapıyorum böyle. Tam arada duruyorum gerizekalı gibi. Abi inek. Niye eşek yok da inek var lan her yerde? Ben eşek istiyorum. Eşekler çıksın. Gerçi 1.7.2 doğru. 1.7.2 de var. Mı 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 mı. Kurbanlık kesiyoruz. Şimdiden kesiyoruz ki ileride şey olmaz. Şeker kamışı gördüm orada. Onları alacağım yani. Kaçışı yok. Gerçi ilk bir şu şeyleri mi kum mu kassam biraz? Hiç de bilmiyorum ki. Aa, sübhanallah. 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 Anam. Aa yok. Ha yok oldu sandım, buradaymış. Gel gel gel. Onun üstüne çıkacağım. Açın Allah şekilim. Bunu neden yaptığımı bilmiyorum ama şu taşları alacağım. İsraf çünkü. Peaceful'da mı oynuyorum ben bunu? Normalde oynayalım.
Aga buralar da hiç güzel değilmiş ki ya. Ben gidiyorum ben. Allah'ım şeyini ahtapotuna çarptık. Zararlı çıktık ya. Şunu da al. Al hadi. Heh. Hadi gidiyoruz. Bak bak drift atıyorum bak. Bu biraz önce geldiğimiz yer değil mi? Orası mı? Değilmiş. Aa bak Cebel Tarık Boğazı. Oradan geçebileceğim mi ben? Aa göle açılıyor. Göl açık denizlere. Ne güzel. O ben buraya... Lan. Ben buraya bir yerleşim yeri kuracağım aga. Yapacak bir şey yok. Çünkü çok güzel yani. Şu ağaçları tıraşlayıp şu acıkmışım. Şu timber cart çurt modu olsaydı ne güzel tıraşlardım ama. Gerçi yine dökülecek de. Yeni bir dosya transferi. Herobrine in at cart çurt. Şu an bakamıyorum. Kusura bakma Esat, videodayım. Şuraya yapacağım. Oradaki ağaçları tıraşlayıp. Aha, abi kaç tane şey var burada? Şu beyaz huş odunundan. Bridge miydi, bridge miydi, neydi? Lav kaynağımız da var. Ne güzel, ne güzel. Bence buraya evimizi yapmaya başlayalım mı? Yeterli odunumuz var mı? Bence yok. Ve koşamıyorum, açım. Şunları ye. Kazma ev mi yapalım? En iyisi öyle gibi gözüküyor. En iyisi kazma ev yapalım. Yavaştan da bölümü bitirelim. Aa, zehirlenmedim. Ne güzel. Yavaştan, yani yavaştan bitirelim bölümü. Böyle pat diye bitmesin. Ha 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 ha. Çok komik. Çok komik, çok. Ah. Şöyle yapayım mı? Ya da suya çıkmayalım değil mi? Çok zekice. Aa, saunası olan bir yer buldum. Tamamdır aga, ev burada. Benim brightness parlak. Oha, hiçbir şey gözükmüyor.
Meşale koyalım. Hı. Bir de şey yapalım. Kürek. Taştan. Tamam. Lan saunayı niye açtık öküz gibi? Şuradan olacak ev. Evi yapalım. Bölümü yavaştan bitirek. Tamam. Şuraya meşalemizi alalım. İsraf. Tamam. Kapı yapalım. Hop. Tamam. Kapımız da var artık. Hatta iki tane kapı yapalım. Çünkü sanırım iki tane lazım olacak. Hem saunaya da bir kapı yapacağım. Şuraya bir. Lan. <laughs> Abi ya. Şuraya iki. Tamam. Şurayı kapat. Şunu kaz. Yok, bunu kazma. O zaman aynısından burada da olmalı değil mi? Tamam, artık olduğuna göre. Wow, wow, wow. Oraya şunu koysak. Yok, güzel olmadı. Beğenmedim, toprak daha hoş. Tamam. Evimiz bu kadar bitti. Bir de şöyle meşale koyalım. Ne güzel, hoş, tatlı, küçük, güzel, yaşamaya elverişli. Creeper malı geliyor oradan. Ne yapıyorsun lan? İyi mi? Yeşim Street. Ev daha küçük, baya baya küçük yani. İlk bölümde sadece gezip ev yaptık. Baya hareketli bir bölümdü yani. Ev yaptık. Düşünsene yani. Bu şekilde bölüm de burada bitti. Ben şu malı patlaça... Ah ananız... Mal. O canavarlar çıkıyor yavaştan. Aga biz eve sığınak. Değil mi? Saunamıza da bir kapı yapacağım son iki bölüm. Ne oluyor lan? Subhanallah. Ezan okunuyor durduk yere. <laughs> Neyse arkadaşlar, bu bölüm de burada bitti. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Umrumdan çıktım yürüdüm, mum oldum sızdım eridim. Şükür Hakk'a yüzler sürdüm. Güzeldir Kabe yolları, güzeldir Kabe yolları.